Selamlar canlar, yeni bir metin2 videosuna hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videomuzda dostlar çok güzel bir taktikte karşınızdayım. Kırmızı kahin sandığı alarak Nesne Market'te satılan bunu app'le çekerek nasıl won kasarız? Gerçekten kısa yoldan belki de yapılabilecek, biraz zahmetli olsa da kahin oynaması belki de yapılabilecek en güzel taktiklerden, şeylerden birisi olabilir. Burada önemli olan şu ki arkadaşlar, çektiğiniz epe karşılık gelebilecek kahin sandığı ne kadar oluyor? Ben bunun hesabını aslında yaptım. Sizi de videoda gösteriyor olacağım. Hazırsanız videoya yavaştan geçelim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenir, yorumlar ve kanala abone olursanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Haydi gelin, çok güzel taktikle karşınızdayız. Videoya geçip size göstereyim. Evet, öncelikle kıymetli dostlarım, Nesne Market ekranına girdiğiniz zaman Nesne Market'te herkesin nesnesinde gözüken şöyle 89 ep karşılığında satılan, şöyle ben tabi bir dünya çektim, size anlatacağım neden bu kadar çektiğimi. Şöyle kırmızı kahin sandığı var. 89 ep karşılığında alıyorsunuz. Yine Nesne Market'e düşüyor. Nesne Market'ten envanterinize şöyle bir tane indirelim sizinle beraber. İndirdiğiniz zaman sağ tıklıyorsunuz ve size ortalama 5 tane tarot seti veriyor. 5 tane tarot setinden de ortalama ya tabii bu şansınıza göre değişebiliyor ama 20 jeton minimum, 25-30 jeton belki de elde edebiliyorsunuz. Dediğim gibi o biraz strateji, biraz da şansa bağlı değişebiliyor. Ortalama benim yaptığım, daha doğrusu yapmış olduğum hesaplara göre 6000 EP karşılık 75 ila 80 won arasında bir nakit geliyor. Yani 75 veya 80 wonluk bir kahin sandığı elde edebiliyorsunuz 6000 ep karşılığında. Tabii bunun 6000 markası da size yansıyor. Biliyorsunuz bunu çektiğiniz zaman direkt 89 epin karşısında 89 markada yansıyor. Pardon 89 evet marka yansıyor. Yani 6K epin 6000'de bir markası geri dönüşü olmuş oluyor size. Şöyle ki şöyle söylemek istiyorum, şöyle anlatmak istiyorum size. Yani görmüş olduğunuz gibi ben zaten sabahtan beri oynuyorum. 573 kahin jetonu oldu ve daha oynanacak tarot setleri var. Buradan indireceğim kahin sandıkları var. Kırmızı kahin sandıkları. Her biri 5 tane tarot seti. Buradan da bayağı bir yine oynayacağım. Biraz zahmetli dediğim gibi ama size şunu söyleyebilirim ki minimum bir tarot setinden 4 jeton aldığınızı hesap edersek 75-80 won aralığında bir para geliyor. Yani ortalama 20 tane kahin sandığı diyebiliriz. Ama siz yani yine minimum üzerinden değerlendirmeyeceksiniz. 4 tane jeton üzerinden değerlendirmeyeceksiniz. Burada siz bir elde 4 jeton da alabilirsiniz. 3 jeton da, 9 jeton, 7 jeton, 5 jeton ya da 6 jeton. Yani sizin karşı tarafı hangi şekilde, yani kaç sayıyla Yani mağlup ettiğinize göre değişebiliyor bu. Dediğim gibi her elde 4 jeton almıyorsunuz sonuç itibariyle. 9 jeton aldığım elde oldu. Ben zaten genellikle bir elde 4 jeton oluyorsam diğer elde 6 jeton alıyorum. Diğerinde 7 oluyor, 3'e düşüyor. Tekrar 9 jeton oluyor. Yani bu şekilde hesaplarsak bunun 100 won'un üzerinde bir rakam çıkma olasılığı da çok çok fazla oluyor. Tabii ben bunu daha hesaplamadım. Şu an zaten bitmiş değil. Ben sadece bu taktiği size göstermek istedim. Siz de 3000 hep çekebilirsiniz, 6000 hep çekebilirsiniz ama inanın çok çok mantıklı. Özellikle kahine, tabii ki kahin şans ama bir strateji dahilinde de oynuyorsanız bu oyunu gerçekten çok güzel paralar kasarsınız. Yani her türlü minimumda bile yapılabilecek bir taktik olduğunu söylemek mümkün. Daha öncesine buna ait videolar illaki çekilmiştir. Ben gördüm çünkü YouTube'da ama şu an için güncel olarak çeken bir arkadaş görmedim. Hani app'le kırmızı kahin sandığı alıp da akabinde bunu won'a çevirme işlemini gösteren bir video görmedim. Yani son zamanlarda güncel. Ben de bunu size söylemek istedim. Bunu kesinlikle değerlendirin. Kırmızı kahin sandığını kesinlikle alın. Dediğim gibi kahininizi oynayın abi. Kahin sandığınızı alın. Tabii bunu 3000 ep'te de yapabilirsiniz ama bana kalırsa bir 6000 ep'te deneyin. Bunun 6000 markası direktmen size kalsın. Ona işte yine STR markası vesaire ya da münzevi olarak değerlendirirsiniz. 6000 EP'de dediğim gibi kırmızı kahin sandığınızı çekersiniz. Yani bunlardan ortalama benim hesapladığıma göre 67-68 tane kırmızı kahin sandığı geliyor 6000 EP. Bunu 5 ile çarpın. Ortalama 335 tane tarot seti yapıyor. 335 tane tarot setinden de ortalama minimum 20-25 aralığında bir kahin sandığı çıkıyor. Tabii ki de bu şansa yani benim hesapladığım minimum bir tarot setinden 4 kahin jetonu üzerinden hesapladım ki zaten sürekli değişiyor. Bu bir elde 4 alıyorsanız 6, 8, 9 jeton da alabiliyorsunuz. Her elde değişiyor bu. O yüzden ona göre hesaplamak gerekiyor. Ama minimum 75-80 won paraya tekabül ediyor. Bu da 6000 hep için güzel bir rakam. Ki dediğim gibi bu rakam daha da çıkıyor zaten. Ben takribi minimum üzerinden değerlendirdim. Videomuzun da burada sonuna gelmiş olalım. Bu taktiği kesinlikle değerlendirin. Kanala bir de abone olursanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.